Evet, haftanın ikinci gününde gelinlerimiz salataya, tatlıya, efendim zeytinyağlılara yakışan o muhteşem meyve portakalla sultan tatlısı yaptılar. Portakallı sultan tatlısı. Hindistan cevizi tadı asla almadım. Portakal çok baskın hissedildi. Şekli güzel ama böyle bir hani yağ tadı hissettim. Niye böyle bir lezzet aldım ben bundan anlayamadım yani. O kadar sıvı yağ önde hissettim ki niye böyle bir şey oldu anlamadım. Enteresan. Ama şekli güzel. Bakalım 2 numaraya. Şerbetini gerçekten çok güzel çekmiş. Ya neye gülümsedim biliyor musunuz? Yani iki tabak aynı malzemelerle yapılmış. Yani birinden böyle bir yağ tadı nasıl gelir? Biri böyle hani meyve bahçesi gibi nasıl olur? Çok acayip bir şey. Güzel tabak. Ama daha iyisi var mı? Onu arıyoruz. Bakalım 3 numara ne yapmış? İlk defa Hindistan cevizinde hissettiğim bir tabak. Çok başarılı. Haşhaşı da çıtır çıtır. Portakalı. Ay çok beğendim bu tabağı. Çok güzel olmuş. O yağ tadı şu ikisinde de yok. Ve gerçekten çok güzel olmuş bu tabak. Çok güzel olmuş. Bir şey söyleyeyim mi? Şu 2 numaralı tabakla aynı tepsiden çıkmış gibi. Portakal tadını aldım. Hindistan cevizini hissetmedim. Ama şerbetini çok güzel çekmiş. Öncelikle ben 4 numara ve 2 numaraya 3 puan veriyorum. Ne yazık ki 1 numaralı tabak. Yani buram buram böyle ayçiçek yağı mı desem, zeytinyağı mı desem böyle bir sıvı yağ tadını aldığım bir tabak. Bu tabağa 1 puan verdim. Ve tabii ki günün güzeli 3 numaralı tabak. 5 puanı da bu tabağa verdim. Efendim haftanın ikinci gününde ben kime verdim bu puanları? Kimlere verdim 5 puanı ve 3 puanı? Hadi bakalım ilk 3 puandan başlıyoruz şimdi. Bakalım ilk 3 hangi geline gitti?
İlk 3 puan bakalım kime gitti, açtım. Işıl. Ben 3 verdim ama bakarsın başka kayınvalideler 5 verir, 4 verir. Bilemeyiz. Ellerine sağlık bir tanem. Şimdi yine diğer 3 verdiğim tabağıma geldim. Bakalım bu ikinci 3 kime gitti? Açıyorum. Açtım. Ezgi. Ya Işıl'ın kardeşi gibi oldular. Bir dönem Aysun'la böylelerdi. Şimdi yine aynı şey burada da oluyor. Evet. Ve 3 numaralı tabağım. <sighs> Geriye kim kaldı? Geriye Şirin ve İlayda kaldı. Bakalım 5'ten puan haftanın ikinci gününde kime gitti? Açıyorum. Açtım. Şirin. Tebrikler Şirin. Güzel tabak çıkardın. Ve bu da İlayda. Ah İlayda. Şeklin şemalin senin de minimal. Tatlış ama dediğim gibi lezzetinde böyle bir ağır geldi bana ablacığım. Ellerinize sağlık. Evet, ben puanlarımı verdim efendim. Malumunuz Ramazan oruçlumuz var. O sebeple biz yayınlarımızı iftar ve sahur arası çekmekteyiz. Şimdiden efendim sizlere de hayırlı iftarlar diliyorum ve tadıma kayınvalidelerimle devam ediyorum.